Bugün günlük vlog çekeceğiz. Bugün ne yapıyorsam, bugün bayağı işim var çünkü. Bütün yaptığım işlerden sana kayda değer bir şeyler varsa, paylaşmak istediğim şeyler varsa onları çekip paylaşacağım. Biraz ara verdik. Malum çay hasadıydı. Burada çay bezleri var. Çay hasadını bitirdim. O süreçte de paylaşım yapamadım ama şimdi tekrardan böyle bir günlük vlogla başlayalım. Ondan sonra nasıl devam etmek istiyorsak öyle devam edebiliriz. Yorum kısmından ne görmek istiyorsan, neyi paylaşmamı istiyorsan, neyi çekmemi istiyorsan bana söyleyebilirsin. Önce gidelim ateşimizi yakalım, ondan sonra da pekmez tavamızı koyalım ve bugün işimize başlayalım. Şu ateş çukurunun güzelliğine bakar mısın be? Hey yavrum hey. Geçenlerde içi dolmuştu, tamam mı? Yarısından fazlası kül doluydu. Bir türlü yanamıyordu. Bizimkiler bayağı sıkıntı çekiyordu. Ya dedim bir bakayım şuna. Ben de unutmuşum içinin ne kadar derin olduğunu. Aldım içine bir temizledim var ya, şu an müthiş. Böyle bir şey yok ya. Bak ondan sonra bu gayet güzel gidiyor. Sadece şu tuğlaların arasından hava kaçağı var ya. O biraz bozabiliyor. Bir de ağız kısmını bu tarafa verdim. Rüzgar genelde buradan geliyor. Şöyle gör. Daha önce hemen karşı taraftaydı. Şimdi bu tarafa verdim. Gayet iyi çalışıyor. Şimdi biraz daha deneme yapacağım. Daha sonra bunu harçlayacağım. Yani bütün o aralarındaki boşluklar kapanacak. Ve yine aynı şekilde bu formu ona kazandırmaya çalışacağım. Evet, ateşim şu anda yanıyor. Şu gün doğumunun renklerine bir gidelim. Çok güzel bir gün doğumu var. Dün akşamdan müthiş bir gün batımı vardı. Onu hatta Instagram hesabımda paylaştım. Eğer izlemediysen izleyebilirsin. Şimdi şu güzelliğe bir bak ya. Oh. Şuraya bakar mısın? Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey ya? Şuna bak. Harika. Harika. Evet. Şimdi gün doğumunu geride bırakıyorum ve ateşime doğru gidiyorum. Tavamı koyayım. Üstüne de yavaş yavaş şıralarımı dökeyim. Sonra da kaynatma işlemine başlayalım. Şu an tam şu ortamda, şurada bak. Bak şurada. Şurada tatlı tatlı bir esinti var. Sıcak sıcak böyle. Oh. Tenimi okşadı resmen ya. Müthiş.
Şimdi bundan sonraki süreç bunu harlı bir şekilde yakmak. Böyle harlı harlı yanacak. Anladın? Nasıl olduğunu anladın. Şu anda görüyorsun. Harlı. <laughs> Evet, bol bol böyle odunla destekleyeceğim onu. Hızını kesmeden güzel bir şekilde böyle kaynamasını ve ondan sonra da pekmeze dönüşmesini bekleyeceğiz. Bugün pekmez bölümü çekmiyorum çünkü daha önce pekmez bölümü çektim. Hatta armut pekmezi. Bu da elmut olacak. Elma ve armuttan oluşan bir pekmez. Daha önce de Instagram'da storylerimde paylaşmıştım zaten. Tahminimce doğru şekilde ilerlersem 3-3,5 saat içinde bir tane pekmez, bir tava pekmez çıkacaktır ortaya. Ondan sonra da diğer işlere geçeriz zaten. Bakalım. Bereketli olsun. Ha, bu arada pekmez yapmayı düşünüyorsan armut pekmezi, elma pekmezi yine eski videolarda var. İstersen kartları da bırakırım. Hatta bırakıyorum. İstemeni sonuçta buradan bilemem. Nasıl istedim mi istemedim mi diye. Kartlara bırakıyorum, oradan bakabilirsin. Hatta açıklama kısmını da bırakacağım. Evet, pekmezim kaynamaya başladı. Şöyle ara ara bunu böyle karıştıracağım ki dibi çok fazla yanmasın. Bunu böyle ara ara karışması gerekiyor. Evet, gördüğünüz üzere pekmezim baya baya kıvam almaya başladı. Ara ara böyle gelip karıştırıyorum onu. Üstünde tortusu varsa şöyle bak şuradan alıyorum onu. Ara ara çıkıyor böyle. Böyle karıştırmaya devam. Az kaldı. Bu bence tamamdır. Şimdi bunu kenara alacağım. Yani iyi gibi duruyor ya. Şunun güzelliğine bakar mısın? Ayna gibi ayna. <laughs> Evet, bir tane büyük bir tane küçük kavanozum var. Burada şimdi dibini güzelce sıyıracağım. Onu da tabağa alacağım. Ve pekmez işimiz bitti.
Evet, bugün çok şükür pekmezimi bitirdim. Sağ salim, kazasız belasız. İnşallah tadı da güzeldir. Birazdan tadımını da yapacağım. Sana da bahsedeceğim ondan. Hemen ondan sonra da çay hasadından yeni çıktık. Şimdi burada arkada bezler var. O bezleri toparlayacağım. Daha sonra makaslar var. Onların böyle bir bilemesini. Aslında bilemeye çok gerek yok ama bir bakım yapmam gerekiyor. Bir yağlamam lazım onları. Çünkü kış boyunca atıl kalacaklar. Metaldir onlar. Küflenebilir. Metali bozulabilir. O yüzden bir yağlamam gerekiyor. Onları kaldıracağız. Muşambalar var falan. Etrafı bir toparlayalım hızlıca. Bugün öyle günlük vlog olarak geçecek. Bugün neler yapıyorsam onları sana göstermeye çalışacağım. Benim sıradan öyle normal bir günüm işte. Evet, kahvaltımı çoktan yaptım. Şimdi son olarak günün enerjisini alacağım. Yaptığım pekmezle. Şu an kıvam o kadar güzel ki bakayım nasıl gösterebilirim sana. Şöyle göstereyim. Kaşıkla. Katı katı. Harika ya. <laughs> Şimdi bunun tadına bakalım. Hadi bismillah. Oo. Nefis. Elma çok baskın. Armut az vardı zaten. Bunda elma çok baskın. Bu elmut oldu. Önceden elmut yapmıştım. Armut baskındı ama. Bu elmut. Bir tane daha almak istiyorum şundan. Bak. Çok hafif böyle bir mayhoşluğu var. Elmalar çünkü tatlı bir elmaydı. Öyle çok ekşi elma değildi. Tam da kıvamında toplamıştık. O ekşilik nedir biliyor musun aslında? O ekşilik aslında asittir, tamam mı? Asiditesi yüksek olduğu zaman bir ekşilik oluyor. Ne kadar ekşi olursa o kadar asittir. Peki bu asidi sen nasıl yok edebilirsin? 3 tane yöntem sana söyleyebilirim. Hatta 4 tane yöntem söyleyebilirim pekmezle alakalı. 1. Kireç vardır. Sönmemiş kireç. 2. Pekmez toprağı vardır. 3. Karbonat vardır. 4 ise pekmezi kaynattığın ateş var ya, onun altından biraz o taze külden alıyorsun ve külü içine atıyorsun. Tabii onun oranını kaynatıp tekrardan tadına bakarak ayarlayabilirsin. Ekşiliği gidene kadar ekleme yapabilirsin. Peki nasıl bu asit gidiyor? Sana saydım bu 4 tane malzeme bazdır, baziktir. Asidi ya nötrlersin ya da biraz daha baza çevirirsin. Ne kadar eklersen. Buradaki asitliği, o ekşiliği işte böyle kaybedebiliyorsun. Ya da acılık varsa onu böyle kaybedebiliyorsun. Bu da aklında bulunsun. Bunu araştırmanı da istiyorum. Pekmeze neden toprak, kireç veya kül, bunlar neden katılır? Ya da pekmez neden ya da karbonat neden katılır diye bunları araştırmanı istiyorum. Böylelikle daha sağlam bilgiye ve neyin neden yapıldığı ile alakalı bilgiye ulaşmış olursun. Ben buna bir şey katmadım çünkü ekşiliğini seviyor. Ninem çok seviyor. Çok tatlıdan ziyade böyle hafif mayhoşlu tatlılı şeyleri çok seviyor. O yüzden hiç bozmuyorum onu. Gayet de güzel oldu. Çok keyifli bir yemesi var.
Bayıldım buna, bayıldım. Evet, şimdi enerjimizi aldığımıza göre dur bir kaşık daha alayım. Diğer işlerimize geçelim. Evet, pekmez işimi bitirdim. Şimdi şu çay bezlerini ve çaydan arta kalan ekipmanları böyle toplayıp güzelce bir şeye koyup kaldıracağım. Bunları çayın sonunda hemen böyle çayların üzerine serdim. Ondan sonra yağmurun altına bıraktım. Güzelce yıkandılar. Ondan sonra da güneşte 2-3 günde kurudu. Sadece silkeleyip katlayacağım ve şu hurçların içine dolduracağım. Kaldıracağım. Bir de makaslar var. Onları da halledeceğim. Tamamdır. Şimdi makaslara geçelim. Evet, şimdi burada makaslar var. Makaslar çaydan sebep böyle üstünde tortular olabiliyor. Aslında bunları tertemiz etsem daha iyi ama gerek yok. Böyle de durabilir. Bunları şöyle bir fırçalayacağım ve burada gres yağı var. Bu gres yağıyla şöyle güzelce yüzeyini, özellikle ağız kısmını böyle yağlayacağım. Bunun sebebi de kış boyunca yağ onu dış etkenlere karşı koruyacak. Bu bakımı yapmak makasının ömrünü uzatır açıkçası. Yapmasan da olur. Yaparsan ömrü uzar. Gerçekten bu işlerde doğru aleti kullanmak çok önemli. Yanlış bir alet, bozuk bir alet sana eziyet yani. Tamamıyla eziyet. Bu iş tamamıyla sana eziyet olmaya başlar. O yüzden elinden geldiğince doğru aleti kullanmaya çalışacaksın. Evet, bu kadar. Yağını güzelce sürdüm. Bu bitmiştir, bu kadardır. Evet, makasların hepsini yağladım. Bu yağ sadece kış sürecinde duracak ve zaten zamanla onu metal emecek. Emmediğini zaten çay sezonu başladığında güzelce temizleniyor, siliniyor ve öyle çay toplanıyor. Tabii ki de bu yağlar çaya temas etmeyecek. Şimdi bunları bir tane çuvala yerleştireceğim. Ve bunları kaldıracağım.
Evet, bir iş daha tamam. Şimdi hıyarların tohumlarını ayırmıştım. Onları da göstermek istiyorum sana. Bu bölgedeki hıyar biraz farklı. Görenler şaşırabiliyor. Bilenler de çıkıyor. Şimdi onların tohumlarını böyle güzel bir ayırayım da kilitli bir poşete koyuyorum ki saklıyorum o tohumları. Hem sana hıyarı göstereceğim. Hıyarın tohumunu tohum haline kaçmış halini göstereceğim. Bir de tohumlarını göstereceğim. Bir de bundan yaptığım bir şeyden bahsedeceğim sana. Bak, Rize ve Trabzon'da yetişen, şu anda tam olarak formunu gösteremiyorum sana. Artık sonlarına geldiğimiz için yapısal olarak değişebiliyor ama genellikle böyledir. Buna dikenli hıyar denir. Bak, üstünde dikenler vardır. Gördün mü? Buna dikenli hıyar denir. Bu daha da böyle büyük olabilir. Aynı bunun büyüklüklerinde. Güzel yeşil ama üstü dikenlidir. Dikenler öyle çok batan bir şey değil. Şöyle parmağınla attığın zaman hemen zaten gidebiliyor. Eline de batan bir şey değil zaten. Sadece bir diken hissiyatı veriyor. Bu tohuma kalkmış hali. Aynı kavuna benziyor farkındaysan. Şu da içindeki tohumlar. Bak ne kadar kurudu. Bunu kesiyorsun. Sonra güzelce sıkıyorsun. Ve daha sonra buraya yayıyorsun ve kuruyor. Kuruduktan sonra da bu hale alıyor. Şöyle spatula yardımıyla da kazıyabilirsin. Biraz jelimsi bir yapısı vardır. O yüzden böyle yapışabiliyor. Ama şöyle gördüğün gibi atabiliyorsun. Tohumlar. Şimdi bu tohumlardan neler yapılabilir? Toprağa ekersin. Yine bir dahaki sene bundan hıyar iliklerini uzatabilirsin. Bir de hıyar iliğiyle alakalı da bir şey göstereceğim sana. Ona da çok şaşıran oluyor. Ama sana nedenini anlattığımda anlayacaksın. Bunları güzel kavurup tüketebilirsin. İdrar arttırma özelliği vardır bunun. Bir de bu tohumları hıyardan çıkarttığında, sıktığında güzelce yıkıyorsun. O jelinden azıcık kurtarıyorsun. Ondan sonra blender yardımıyla güzelce eziyorsun. Suyunu çıkarıyorsun ve bundan bir vegan süt, yani hıyar sütü elde ediyorsun. Süt yoğunluğunu andıran bir yapısı oluyor. Aynı böyle sanki süt içermiş gibi hissediyorsun. Ama hafiften böyle bir ekşilik oluşabiliyor. O ekşiliği de istersen karbonatla giderebilirsin. Karbonat biliyorsun bazdır. Aside döktüğün zaman o asitliğini, o ekşiliğini alacaktır. Şimdi bu hıyar tohumlarını ayırdım. Daha da ayırmaya devam edeceğim zaten. Bu sadece bir kısım göstermek için yaptığım hıyar tohumları. Biraz da böyle kavun tohumuna benzer zaten. Bu bölgede dikenli hıyar diye bilinir ve çokça da tüketilir. Bu ata tohumudur bizim. Ve yıllardır ninemin yetiştirdiği, çoğalttığı, devam ettirdiği bir hıyar türü. Belki iç yapısını da görmek istersin şu hıyarın.
Normal hıyar gibi. Yediğin zaman hafiften böyle hani burukluk dilinde bir şey bırakır ya. Burukluk yok ama bir hafif dilinde böyle bir bağlayıcı özelliği var. Dedem bunun kabuğunu soyarmış. Sonra yüzüne koyarmış böyle. Daha sonra belli bir süre sonra gerginleşmeye başlıyor yüzün. Bir maske oluşuyor. Cilt bakımı olarak bunun kabuğunu kullanabilirsin. Sadece bunun değil, tüm hıyarlı. Ayrıca bu tohumu da tohumun içinde yiyebilirsin. Yüksek derecede de kolajendir. Kemiklere, kemik yapısına gayet iyi gelecektir. Bir de bunun bir özelliği vardır. Şu kıç kısmını yediğin zaman acılık vardır. Genelde o kısmı böyle keser atarız. Acı yemeyi severim dersen de kıç kısmında böyle yiyebilirsin. Gel şimdi sana bir de şu hıyarlıkları göstereyim. Hıyarları kazıklar diktik. Arasına da ağ ördük. İstersen ince ince çalılar da koyabilirsin. Bunlar hıyarlar böyle yukarı doğru tutunarak tırmanıyor ve böyle yetişiyor. Bunun sebebi ise şu. Bu bölge nemli, tamam mı? Bak otları görüyorsun değil mi? Yerler her zaman nemlidir, ıslaktır. Hıyarlar yere değdiği için, nem aldığı için kabuğunda ve iç kısmında artık çürümeler başlıyor. O yüzden de böyle yukarı doğru vermeyi tercih etmişler zamanında. Bazen de böyle çalılarla ağaçlara doğru verebiliyoruz. Ağaçların üzerine doğru tırmanıyor ve ağaca çıkıp meyve toplar gibi hıyar toplayabiliyoruz. Evet, bazılarına çok garip geliyor. Ya hıyar ağaçta yetişir mi diye. Bunun sebebi bu. En azından artık bunları da biliyorsun. Bu bölgede nasıl yetiştiğini de biliyorsun. Normalde hıyarı yere verirler. Yerden gider. Aynı kabak gibi ya da karpuz gibi gider. Yerden de toplarlar. Burada ise o mümkün değil. Nemli bir bölge olduğu için bu yöntemi geliştirmişler. Şurada bir tane küçük mısır buldum. Şu mısırı da şurada köze biraz atayım da hafif atıştırırım da ne olacak. Hoppala. Şu minicik şey var ya. Paha biçilemez. İçine attığımda bak biraz patladı. Yüksek ısıdan patlar böyle. Şu uç kısmını bile kıyamıyorum. Oo. Bu süt gibi. Baksana. Evet, buraya yatağımı koydum. Güzelce güneşe verdim. Keşke biraz da erken gelseydi aklıma ama olsun. Bugün de vereceğim, yarın da vereceğim. Yastıklarımı da koydum. Güzelce güneşte mikropları kırılacak, kuruyacak, rutubeti çıkacak. Evet, eskiden çok fazla böyle yataktır, yorgandır, battaniyedir hep güneşe verilirdi. Güzelce silkelenir, öyle içeri alınırdı. Şimdi şehirlerde yaşarken bu artık imkansız gibi bir şey. Yatağını sen çıkarıp da güneşe koyamazsın.
O yüzden de elinden geldiğince antibakteriyel, antialerjik yataklar almaya çalış. Ve elinden geldiğince odanı da havalandırmaya çalış. Niye? Çünkü bu pamuk bir yatak, tamam mı? Vücudunun ısısıyla vücudunun sıcaklığını emebiliyor. Senin terini emebiliyor. Odanın içindeki nemi emebiliyor. Yani bu pamuk ortamdaki nemi emdiği için ıslanıyor. Yani bir nevi ıslaklık oluyor. Ve bu ıslaklıkta bakteriler üreyebiliyor. Bu bakterilerden kurtarman için de en iyi yöntem güneşe sermektir. Hatta eskiler çocuklar yataklara işedikleri zaman alırlarmış yatakları, önce bir silerlermiş ama silsen ne olur? Pamuk bir yatak, onun içini temizleyemezsin. Alırlarmış, güneşte kuruturlarmış iyicene. Döverlermiş bir de. Ben de döveceğim zaten bugün. Ve bu sayede mikropları kırılırmış. Güneş aslında bunun hem nemini alacak hem mikrobunu kıracak. Mis gibi bir yatak olacak. Tekrardan ondan sonra içeri alacağım onu ve bu gece herhalde mışıl mışıl yatarım. Birkaç günde böyle güneş varken devam edeceğim. Bunu devamlı böyle dışarı çıkaracağım. Güneşe koyacağım. Arada ters düz edeceğim. Daha sonra da döveceğim. Biraz güneşte dursun. Dövüşümü de göstereceğim sana zaten. Tabii ben bu yöntemi öğrendiğimde yani her Allah'ın güneşinde çıkarttım dışarı. Güneşe koydum. Dövdüm. Yani müthiş bir rahatlık. Ya ortopedik yatak falan hepsi hikaye. Müthiş bir rahatlık. Böyle bir uyku yok. Böyle bir rahatlık yok. Ya vücudumu sarıyor böyle. Müthiş bir şey ya. Anlatamam sana. Onu tatman lazım. Tadanlar da zaten biliyordur. Yorum kısmına belli etsin kendini. Bunu böyle dışarı, her gün dışarı çıkarttım da köydeyken tabii. Komşular görüyordu. Ne oldu diye <laughs> işedim mi altına falan. Ama alakası yok tabii ki de. Bu tamamen rahatlıkla alakalı. Çok rahat oluyordu ve bir de o temizlik hissiyatı geliyor ya. Çok hoşuma gidiyor. O yüzden şimdi burada biraz güneşlensin. Daha sonra sopayla döveceğiz. Bak bunu sadece yatağı kabartmak diye düşünme. Hem ter atıyorsun hem stres atıyorsun. Vurmak istediğin kişiye vur gitsin. Bu yatağın da içini dışını çıkarttım. Buna yeni böyle güzelce kabarttırılıp bunu kabartanlar var. Gidiyorsun veriyorsun. Makinelerde kabartıyorlar bunu. Burada yapmam zor. Uçuşacak pamuklar vesaire kaybederim ederim. Rüzgarlı bir yer. Bunlar güzel alanları var. Alanlarda yapıyorlar. Güzel kabartıyorlar. Yeniden dikiyorlar. Tekrardan toplu bir şekilde yatak yapıyorlar. Bunu da vereceğim muhtemelen ama şimdilik böyle idareten kendim kabartıyorum.
Ve kullanıyorum. Evet, bugün böyle birkaç kez güneş gidene kadar. Güneş gidene kadar diyorum. Güneş çok fazla devrilmesine müsaade etmeyeceğim. Yani hala daha böyle göreceğim onu. Öyle alacağım. Güneş gittikten sonra direkt çise yağmaya başlar. Yani gün içinde böyle bitkilerden buharlaşan su buharı akşam soğuyunca yere tekrardan çöküyor ve aynı yağmur yağmış gibi oluyor zaten. Bunlar ıslanır. Boşu boşuna yapmış olurum. O yüzden bunları o vakitten önce almam lazım. Evet, biraz dinleneyim. Burada bir pilavım var. Nohutlu pilav. İçinde soğan da var. Hem protein ihtiyacımı karşılayacağım günlük. Burada yeni kurduğum turşularım var. Hızlı turşudur. Tatlı tuzlu. Şimdi bunları yiyeceğim. Eğer dağda teksem genelde böyle hızlı bir şekilde yapabileceğim yemekleri yiyorum. Pirinç yiyorum. Eğer tavuk varsa tavuk yiyorum. Mantar varsa mantar yiyorum. Yanına, pilavın yanına eşlikçi olarak. Bunu yarım saatte hazırlayabiliyorum. Çok hızlı hazırladığım için genelde bununla beslenebiliyorum. Yemeğimi arazideki masada yiyorum ama o denize batan güneş yok artık. Dağın arkasına düşüyor. Gün batımı biraz erken gerçekleşiyor. Gördüğün gibi daha önce buraya batardı, bu tarafa. Şimdi buraya batıyor. Yemekten sonra kahvemi de yaptım. Gün batımına geldim. Dün eşsiz bir gün batımı vardı. Bugün de şu anda böyle hazırlık yapıyor gibi sanki. Eğer olursa zaten sana göstereceğim detaylı bir şekilde. Şu an karşımda çok ince, çok zarif bir hilal var. Hafiften böyle bulutlarda turunculuklar oluşmaya, pembelikler oluşmaya başlamış. Onu göstereceğim sana.
Ve bugünü böylece bitirmiş olacağız. Evet, bir gün boyunca benimle birlikteydin. Umarım keyif almışsındır. Umarım bir şeyler öğretebilmişimdir. Bir şeyleri farkına vardırmışımdır. Bugün yoğun bir şekilde geçti. Tek başımaydım. Kimse gelmedi. Bugün işte geçti yani. Bu da günün son anı. Biraz da keyif yapmak lazım. Valla gün içinde keyif yaptığım tek zaman belki de bu zamandır. Hiçbir şeyle ilgilenmiyorum ve sadece şu an odaklanıyorum. Diğer anlarda devamlı bir iş halinde, bir şeyle ilgilenme halindeyiz. Ama şu anda sadece buradayım. İşte şu anda oluşan renkler biraz daha sanki güzelleşecek gibi duruyor ama emin değilim, bakalım. Ve hemen şu karşıda hilal var.